Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz.
Güçlü
Kutu varmış burada bana özel gelen.
3 tane
Noel ağacı. Ben bunu biliyorum ya, bu popüler değil, giymek değil.
Oldukça ürkütücü sonuca vardı.
Burada Dark Riddle uzun zamandır Noel ağacını seçmeyeceğim ben.
İlk ifadelere bakılırsa
Nelerim varmış benim?
bunun hızlı bir jet olması gerek.
O verilerde başka bir
Benim Minecraft versiyonum vardı bunun. Ben de satın almıştım Minecraft versiyonu da 20 lira falandı, ucuzdu.
Sivil uçak. Batıdan geliyor.
Ama ben normal Dark Riddle oynayacağım.
Yaklaştığını görememişlerdi.
Güneş yönünden gelmişti ve bu standart bir savaş pilotuna
Uzun zamandır oynamıyorum Dark Riddle. Şu amcayı seçeyim.
Uçağın güneşle gözleri kamaşmış pilotlarının üstlerine gelen bir savaş uçağının arkasına sığınmış ortaya.
Normal oynayalım. Çılgın falan oynamayalım.
Onlara başka bir uçaktan bir şey fırlatılmış olabileceğini söyledi.
Normal modda oynayalım.
Bu mümkün görünüyordu. Bir savaş uçağından bir füze ateşlenmiş.
Resmimde reklam göstermemiş gerekiyor. Ben satın aldım ama reklam gösteriyor. Neyse.
Uçağın yakınında uçan bir savaş uçağı olabileceğini gösterdi.
Normalde ben satın almıştım şeyi de reklam göstermesin diye ama herhalde güncellemede tekrar şey yaptı.
Kazadan 3 hafta sonra bir helikopter
Bu da at da yani gereği var ki. Ben hilesini buldum tabii bunun.
Pilot bir savaş uçağının kalıntıları bulunmuştu.
Allah geliyor.
Bu
Hilelerini buldum. Başka yere gitmeyelim diyor benim tabii ki.
Onların
Dark Riddle amca burada hakkımızda.
Uçaklar arasında kovalan
Biz burada daha düşman 15 saniye elektrik mi çarptı lan?
Libyalı uçaklar
Ha, tamam ya anne video çekiyorum.
Yakınında kaybolulan savaş uçağı teorisini doğruluyor.
Evet, ne ara dondu bilmiyorum.
870 uçuş Libya savaş uçakları arasında.
Merhaba. Heh. Nasıl dondu bilmiyorum. Ben de donma... Ne mi dondu? Aa, bu onu donduruyor mu? Şeyleri donduruyor, doğru, onu dondurmuş. Evine giren bir şey.
Ama Fransız savaş uçakları olayın ardından Libya uçağını İtalya'nın kuzeyindeki Puglia dağlarına düşene kadar takip etti.
Girmiyor lan. Bunu ne için kullanıyorduk? Dışarıda. Dışarı çıkınca.
Uçak kayboldu. Keşif çalışması yapıldı.
Allah camı kırdım. Bu ne lan, burada bir şey var. Yeni güncelleme de eklemiş galiba.
O akşam füze saldırısına
Sizlerle gireceğim. Lan nerede komşu hala dırın dırın. Vay çakal, oradan mı geliyor?
dikkat çekici bir ipucuyla karşılaşmışlardı. Bu ipucu bir yolcunun vücuduna saplanan şarapnel parçasıydı.
Gitti.
Gerçek bir tespit edilirse patlamanın sebebi de
Umarım bu beni dondurmaz bir şey. Bu şey insanları donduruyor.
Metal parçayı da alan İtalyan müfettişler
Uzun zamandır oynamamıştım. Dark Desert Hello Neighbor'ın çakması Hello Neighbor zannediyorum. Bir dakika al al al.
Parça bu mu? Evet.
Şey yapmasın bunu şey için kulağı burada.
Eski çalışanı John Walker'ı tanımlama için yardım istedi.
Bu var. Ne için bu var?
Bir bakalım.
Bilmiyorum bunlar.
Yaklaşık bu kalem
Aa, buz. Bende buz dondurma şeyi vardı.
ve da düz.
Ama pilim yokmuş. Burada pil yok mu hiç?
Gerçekten
Ya çekiyorum. Çekiyorum.
nereden geldin sen acaba?
Video çekiyorum.
Güzel şey. Yolculardan birinin kuyruğundan çıkarılmış.
Şunları alayım. Ne olur ne olmaz. Şuna bir şarj edeyim.
Gösteren
Şarj ettim. Şimdi bu komşuya bununla saldırabiliriz. Komşu.
Kırdaki
Aa, dondu. Bakın dondu.
uçağın ortasında patlayabilir.
Ne komik dondu. Suratına bak.
Metalin
Ya sarma var ama zeytinyağlı sarma var.
Ben lahanaya çok
Dark Riddle'ı özledim. Uzun zamandır oynamıyordum.
Ben de anlamadım. Şimdi lahana büyükmüş, geri kalan lahana artmadı
Tamam. Buradan şu çatıya bir çıkalım. Şu çatının burasında bir şey vardı, hatırlıyorum.
Ateş bir de bak şeyde
Aa, Noel Baba şeyi eklemişler. Geçiyor Noel Baba ve burada Noel Baba. Ay, Noel Baba şeyi eklemişler.
biliyor musun?
Yılbaşına özel ama yılbaşı çoktan geçti. Bir de burada Noel Baba var bakın.
Zamanda.
Ne de çok ilginç bir güncelleme olmuş.
Açıyorsun, ağzını açık bırakıyorsun. Bayatlayacak.
Allah. Şu an bir atlayalım. Burada ölmek yok ya. Bunu Dark Riddle burada da var. Neyse, burada ayak izi var. Neden var bilmiyorum. Bu da Noel Baba'nın bir göstergesi. Evinde şu anda geçiyor. Ben kamerayı açık tutuyorum. Zaten oyuna ilk girdiğinizde kamera açık bulunuyor. Size siz daha gizemli olsun diye kamerayı kapatabiliyorsunuz ama buradan çıkıyor.
Orada yok mu şu anda?
Allah Allah, gördü beni.
Açmadınız mı?
Gördü ama şey şarkı çalmıyor. Beni görmüyor musun komşu ya?
Ben bir şey yapmadım ama.
Komşu tipe bak, yaşlanmış amca. Abi bir dakika.
Açmayın ya.
Burada da vardı. Gel.
5 tane mi ceviz var?
Gel.
Bir tanesini al.
Gel lan. Buradayım abi. Lan beni görmüyor musun? He. Bu da oldu böyle, dondu. Neyse. Öldürdük herhalde artık dondurmaktan adamı, neyse. Bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.